Spor salonlarına giderek kas yapmak sizi yaşlandırır mı veya organlarınızın yaşlanmasına sebep olur mu? Bu sorunun cevabı evet. Yani kısmi anlamda evet diyebiliriz. Gelin detayları konuşalım. Öncelikle bu videoları çok kısa tutmaya çalışıyorum. Böylece size zaman kazandırmış oluyorum. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olursanız bu tarz bilgi içerikli videoları sizler için daha çok çekebilirim. Düz bir mantıkla düşünecek olursak eğer, vücudumuz yıprandıkça yaşlanır, yıprandıkça yenilemeye ihtiyaç duyduğu ne varsa daha fazlasını ister. Yani daha çok protein, daha çok uyku, daha çok dinlenme ve bunların hepsinin de kaliteli olmasını ister. Peki bu durumda hiç spor yapmayalım mı? Ya da sporun yaşlandıran kısmı aslında neresi diye soranlarınız olacaktır. Elbette ki spor yapmamız gerekiyor ancak bunun dozunu ayarlamalıyız. Çünkü spor yapmak birçok rahatsızlığa iyi gelir. Örneğin diyabet, örneğin obezite, örneğin birçok psikolojik rahatsızlık ve daha fazla birçok rahatsızlığa iyi gelir. Hatta altmış yaşından sonra gençliğinizde yapmış olduğunuz sporun etkisini çok daha fazla görürsünüz ve kalp rahatsızlıklarına yakalanma oranınız azalır. Ancak bu spor daha çok hafif sporlardır. Örneğin günlük klasik olarak on bin adım atmak veya kırk dakika bisiklet sürmek gibi sporlardan bahsediyorum. Salon sporlarına yani fitness sporuna gelecek olursak eğer, siz ne kadar ağırlık kaldırırsanız dış kaslarınız büyüdüğü gibi iç kaslarınız da yani organlarınız da artık büyümeye başlayacaktır. Ve bir süre sonra siz bu büyüme işini abartıp bir de yanında steroid kullanırsanız, ki steroid kullanmasanız da durum pek değişmez. Ancak steroidle beraber artık vücudunuz ciddi manada sağlıksız bir hale gelecektir. Dışarıdan baktığınız zaman vücut geliştirmecilerin vücutlarının çok sağlıklı olduğunu sanırsınız. Ama genç yaşta ölümlere bakın, daha çok vücut geliştirmeciler ve fitness sporunu yapanlardan çıkar. Bunun en büyük nedeni ise steroid kullanımıdır. İstediğiniz kadar bilinçli kullanın fark etmez. Steroidler zararlıdır ve her türlü vücudunuza zarar verecektir. Organlarınız büyüdükçe veya sizin vücudunuz büyüdükçe kaslarınızın ihtiyacı olan her şey artacak ve bununla beraber kalbiniz daha çok kan pompalamaya, daha çok çalışmaya zorlanacak. Bu da açık ve net yıpranmak demektir. Peki yapılan araştırmalar bu konu hakkında ne diyor? Gelin hep beraber inceleyelim. Öncelikle normal bir vatandaşın minimum haftalık iki yüz elli dakika spor yaparak geçirmesi kişiye zarardan çok fayda verecektir. Hatta yapılan çalışmalar bu sürenin kişiden kişiye değişiklik göstereceğini, en az olan sürenin bu olduğundan bahsediyorlar. Örneğin diyabet veya obezite sorunu olan kişiler için bu süre yaklaşık bir saat veya daha fazla bir süreyle artabilir. Kısacası arkadaşlar, spor organları yaşlandırmaz, spor sizi de yaşlandırmaz. Sizi yaşlandıran veya organlarınızı yaşlandıran şey sizin sporu sağlık için değil de iri yarı hayvan gibi bir vücut yapayım derdine düştüğünüz zaman olacak bir şeydir. Umarım faydalı olmuşumdur. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca aklına takılan sorular varsa yorumlarda yazarsan cevap vermeye çalışacağımdan emin olabilirsin.